Biliyorsunuz dünya Donald Trump'ın A B D'nin kırk yedinci başkanı seçilmesinden sonra hangi adımlar atacağını, özellikle Rusya-Ukrayna savaşında neler yapacağını merakla beklerken kabineyi şekillendirmeye başlıyor. Kabinesinde farklı görevlerde bulunmuş ve Trump <laughs> aleyhinde, Trump'ın politikaları aleyhinde, Trump'ın dünyaya bakışı aleyhinde raporlar hazırlamış, yazılar yazmış, açıklamalar yapmış insanların çok önemli görevlere geleceği konuşuluyor. Bir kısmı da geldi. Burada Elon Musk'ın tabii atanacağı görev önemliydi. Ortak yürütecek Elon Musk. Devlet yönetiminin etkisini daha da artırma bakanlığı kuruluyor. Buradaki yani Amerika'dan yorum yapan tanıdık ve tanımadık yorumcuların baktığımız zaman, izlediğimiz zaman burada Elon Musk'ın hızla kongreden yasalar geçireceğini ve kendi servetine servet katacağını, yani Donald Trump'ı fiilen iktidara getiren kişinin Elon Musk olduğu konuşuluyor, yorumlanıyor. Yani Cumhuriyetçi Parti, o tarihi arkasında büyük tarih olan parti aslında fiilen Elon Musk'ın bu kadar müdahalesinden sonra tarihe karışmış olduğu söyleniyor, yorumlar yapılıyor ve bir gecede sonuçlar belli olunca Elon Musk'ın yirmi altı buçuk milyar dolar servetine servet kattığı ifade ediliyor. Rusya ile ilişkiler nasıl olacak? Türkiye'de dahil olmakla birçok ülke, özellikle gazeteciliğinin bu durumda olan, yani yerlere sürünen ülkelerde hemen şu yorumlar yapıldı. İşte ve Rusya yanlısı yorumlar çok ilginç. Yani Türkiye'de de bu şekilde yorumlar yapılıyor. İşte Trump geldi, hemen Putin'le barışacak. Ukrayna mahvoldu, devlet olarak kalmadı. Ondan sonra düne bakan yok, izleyen yok, süreç halinde izleyen yok, toplu halde izleyen yok. İşte dün ne demişti, ondan önce ne demişti. Amerikan devletini hesaba katan yok. Trump gelip de keyfi bu kadar uygulamalar yapabilir mi? Trump'ın iki bin on dörtten bu yana başlamak suretiyle farklı söylemleri vardır. Vladimir Putin'le de ilgili, nükleer silahla da ilgili, Ukrayna'da ile ilgili, Zelenski ile ilgili farklı dönemlerde, yani iki bin on dörtten bu yana okurlar, okurlarımız onu görürler. Yani nedir? Hemen barışacak mı? Gerçekten Rusya Ukrayna'yı işgal edecek, Ukrayna tamamen silah, silahsızlandırılsın, nükleer silah ismini telaffuz bile etmesin, NATO'nun ismini telaffuz bile etmesin gibi bir durum mu ortaya çıkacak? Yoksa dün NATO Genel Sekreteri Fransa'da söylediği gibi artık bu savaşa yeni bir ivme, yeni bir hüviyet kazandırmamız lazım ki Rusya üzerinde Ukrayna'nın üstünlüğü çok açık şekilde hissedilmiş olsun ve netice Ukrayna'nın lehine sonuçlanacak bir ivmeye girsin, bir efendim yola girsin diye bir açıklama vardı NATO Genel Sekreterinin. Dolayısıyla burada sadece Trump-Putin ilişkilerini hem de böyle tek yanlı değerlendirmek doğru değildir. Beklemek lazım, sabırlı olmak lazım. Trump demiş ki bazen şeyden de açıklamalar yapılıyor kendi ofisinden, yani seçim karargahından, işte yirmi Ocak'ta iktidarı devralır almaz Rusya ile Ukrayna hemen masaya oturtacak. Efendim barış süreci başlatacak. İki aydan daha fazla bir süreç var. Bu, bu o zamana kadar neler cereyan eder, ne olur ne olmaz. Rusya durduğu yere durur mu? Ukrayna saldırılarını sürdürür mü? Bakın biz her hep vurgu yaptık. Ukrayna'nın drone saldırılarının önünde Rusya çok zorlukla duruyor. Dolayısıyla Ukrayna bunu hafifletecek mi, durduracak mı? Yoksa Rusya neler yapacak? Rusya'nın baktığımız zaman birkaç gün önce Rusya'nın Londra Büyükelçisi'nin B B C kanalına demecini dinledim. Muhabir soruyor, siz diyorsunuz ki biz on gün içerisinde Kiev'deki rejimi düşüreceğiz ama az daha üç sene doluyor. yüzde on sekizini işgal edebilmişsiniz. Yani elli kilometre o tarafa gidiyorsunuz, elli kilometre bu tarafa dönüyorsunuz. Bunun sebebi ne? İşte buna doğru dürüst bir sebep getiremiyorlar. Rusya'nın kaybı çok büyük. Bazen şöyle Türkiye'de yorumlar dinliyoruz biz efendim. İsteseydi Rusya on gün içerisinde Ukrayna'yı bitirirdi de fakat soykırım suçlamalarına maruz kalmamak için Ukrayna'yı bitirdi, yerle bir etti. Daha dikkatli, daha bu şeylere maruz kalmamak için itinalı davrandı. Nasıl itinalı davrandı ki altı yüz bin kendi insanını kaybetmiştir. Yani asker dahil, diğer dahil. Kore'den askerler getirip savaştırıyor. Ramazan Kadırov'un Afrika'dan getirdiği Müslümanları Gudermes'te özel tim görev verip Ukrayna cephesini sürüyor. Dolayısıyla bu çok karışık bir durumdur. Burada manipülasyonlara görüyorsunuz Amerikan basını bir taraftan manipülasyon yapıyor, Rusya basını, basınını daha doğrusu şey içerisine sokuyorlar. Yok, Trump yemin törenine kadar mutlaka arayacaktır. Yani biz üstünüz, Rusya üstündür. İki gün önce Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'e en yakın isimlerden biri, bir tanesi üniversitenin birinci sınıfından Nikolay Patrushev, işte efendim Trump'ı oraya getiren güçler vardır. Yani biz de varız onun arkasında. Onun için vefa borcunu aşağı yukarı öyle bir şeyler söylüyor, ödemesi lazım. Yani borcunu ödemesi lazım. Bunun, onun için sabırla beklemek lazım. Sabırla beklerken Azerbaycan daha önce defalarca değindik. COP yirmi dokuz başladı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı yaptığı konuşmasında yüz doksan beş ülkeden katılımcıların olduğunu ifade etti. Bu çok büyük bir rakammış tabii ki, ama yüz doksan beş ülkeden nasıl katılımcılar, hangi katılımcılar, demokratik ülkelerden, demokrasiyle yönetilen ülkelerden başbakanlar mı, cumhurbaşkanları mı, yoksa bakıyorsunuz dünyanın farklı bölgelerindeki, örneğin Tuva'da yirmi altı kilometre karelik bir yerin başındaki şahıs da geliyor. Burayı da devlet sayıyorlar. yüz doksan beş devlet katılmıştır. Cumhurbaşkanı Aliyev açık konuşmasında işte bize karşı bir seneden bu yana yaptırım uygulanıyor. Demokrasi yönünde, şu yönde, bu yönde. Tabii bu bir nevi efendim bu bir seneden beriki sürecin, yani COP yirmi dokuzun Azerbaycan'da yapılma yetkisi iki bin yirmi üç Kasım ayında Birleşik Arap Emirlikleri'nde alınır alınmaz gazetecilerin hapse atılması, efendim diğerlerin, siyasi aktivistlerin, kamuoyu araştırmaları uzmanlarının, şirketleri sahiplerinin, ondan önce bilim insanlarının hapse atılması. Bu bağlamda tabii Batı'dan gelen baskıları, Amnesty International ve diğer e, uluslararası insan hakları kuruluşların bunları bir an önce serbest bırakın, Amerikan Dışişleri Bakanlığı ve diğer kuruluşlar bunu baskı olarak değerlendiriyor. Bunu yaptırım olarak da değerlendiriyor Azerbaycan Devlet Başkanı. Ne kazandıracak, ne kazanacak? Yeşil enerji, işte petrol ülkesinde zaten bunun yapılması çok ağır eleştirilmişti. Bu insanlarla, yani kabileler bakıyorsunuz, Afganistan'dan tutun e, az daha Afrika'nın kabilelerine kadar farklı farklı insanlar yani fotoğraf, fotoğraflar paylaşılıyor. Bunlar enerjiyi nasıl savunacak? Enerji, yani yeşil enerjiye geçiş şeyini bunların nasıl projeleri vardır ki yani yüz doksan beş ülke nasıl bir katkıda bulunacaktır? Bu tabii ki merak ediliyor. İşin diğer yanı <laughs> belki İsrail basında da bir yazı, şeydi, yazı vardı. İronik bir durumu. Azerbaycan kendi sınırlarını Mart iki bin yirmiden bu yana pandemi bahanesiyle, pandemi gerekçesiyle kapatmıştır. Yani kendi vatandaşları karayoluyla ülkeye girip çıkamıyor. Ama Yabancı vatandaşlar girip çıkabiliyor. Kendi vatandaşlarını pandemiden mi koruyor yoksa kendi vatandaşları pandemi mi getirebilir ülkeye? Bu da anlaşılır değildir. Dolayısıyla böyle bir ortamda biz de bunu defalarca yazdık Türk basınına. Tam da uygundur yani <laughs> böyle bir ortamda, kapalı bir ortamda efendim B M'nin COP yirmi dokuz iklim zirvesinin yapılması. İşin ilginç yanı birkaç ay önce Devlet Başkanı Azerbaycan dedi ki bu ülkemize karşı güvenliği sağlamak için tehditler olabilir, tehlikeler olabilir. Onun için sınır, sınırı kapalı tutuyoruz. Arkasından birkaç saat sonra Başbakan dedi ki yok, pandemiden dolayı kapalı tutuyoruz. Yani bu da anlaşılır bir durum değildir. Gönül isterdi ki Azerbaycan o petrolün parasından kendi vatandaşlarına refah düzeyini yükseltsin. Karabağ'da savaşmış, gazi rütbesi almış vatandaşlarımızın, evlatlarımızın aldıkları aylık para elli dolar bile değildi. Şimdi Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bir Ocak'tan itibaren elli dokuz dolara yükseltmişler. Onu da doğru dürüst zamanında vermiyorlar. Asgari ücrete baktığınız zaman emekli paralarına, bunların yerine efendim yüz doksan beş ülkeden geldiler. Çok önemlidir bu. Hatta Aliyev'in damadı da demişti, yüz ülkenin başkanı bir arada, bu çok büyük gururdur demişti. Yani gurur o değildir. Gurur öncelikle kendi vatandaşının refah halidir, sosyal haklarının temin edilmesidir. Ülkenin gücü de öncelikle odur, vatandaşa iyi bakmaktır.